Doktor Devlet Bahçeli Meydanı'nda çocuklarımızla bir aradayız. Onlarla birlikte yirmi üç Nisan'a yakışır bir şekilde uçurtma şenliğimizi çocuklarımızla bir arada yapıyoruz. Tabii onların gözlerindeki mutluluk, gözlerindeki ışık bizleri de mutlu ediyor, bizlere de heyecan veriyor. Onlardan aldığımız güçle de inşallah Erdemli'mize güzel hizmetler yapacağız.
Uçurtma uçuruluyor. yirmi üç Nisan kutluyoruz.
Gerçekten çok güzel bir etkinlik. Yani bu kadar güzel ortamı yaratmışlar, yapmışlar. Çocuklar çok sevindi. Yani gerçekten çok mutluyuz. Çok teşekkür ederiz.
Öncelikle Mustafa Kara'ya çok teşekkür ediyorum. Bize böyle uçurtmalar verdiği için.
Çok sevindik. Oğlumuz uçurtma istiyordu. Onun için uygun ortam yaratamıyorduk. Burada toplu olunca daha çok sevindi. Bizim için güzel oldu.
Abi bunu uçuralım.